Öleceğim lan. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte B D P multiplayer oynuyoruz. Multiplayer mi? Hayır, yanımda kimse yok. Neden kimsem yok? Bir dakika. Biz bir kere bir kere biz Playground yapacağız. Kendi şarkımızı yapacağız. Videomuza like atmayı, abone olmayı, yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Playground. Bakın bir sürü mod var. Göstereyim. Bu kadar. Böyle arkadaşlar. F NAF modu falan var. Biz hangi mod yapalım arkadaşlar? Bir düşüneyim. Düşüneceğim arkadaşlar. Buldum arkadaşlar sonunda. August versus. Ama son şarkı şarkı versus ilk şarkı. Hep şarkı. Ben bu şarkılardan bazılarını biliyorum. Balistik seçeyim mi? Yok ya. Balistik değil. Evet şimdi. Burada bir şey gördüm. Hmm. Bak. Bak. Sadece şarkıya odaklanın ve durun. Sadece şarkıya odaklanın.
One, two.
Başlıyor.
Evet. <laughs> Yanlışlıkla oradan çıktım ama müzik harikaydı. Lan müzik. Müziği açayım. Müzik yok. Heh, tamam. Yani çok güzel oldu. Arkadaşlar. Başka ne yapalım? Başka bir mod uyduramayız. Hmm. Dur bir dakika. Hmm. Ennard versus Springtrap yapalım mı hani? Ennard versus arkadaşlar. Michael yani Michael hangisi? İnsan halinde. Springtrap'ı zaten hepimiz biliyoruz. Çok güzel. İkisi şarkı yapsan çok güzel olmaz mı? Michael Divers'ı şey neydi adı? Michael ama animatroniklerde Springtrap versus adını bilmiyorum, unuttum, hatırladım, şimdi hatırladım. Boş verin. Açtım, bunu bilmiyorum. Heh, Ennard. Sister Location. Evet, yükleniyor. beş dakika oldu. Ciddiyim, beş dakika oldu he.
Sonunda şarkımız bitti. yedi dakika oldu kayıt. E, son iki modumuzu yapalım. Son bir mod daha yapalım ve videomuzu bitirelim. Orada videomuza like atmayı, abone olmayı ve bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Aklımda çok güzel bir mod vardı. Çok güzel. Onu yapsam mı acaba? Aklımda bir tane buldum. Filipi herkes öldürmeye çalışıyor. Pico gidiyor. Filipi vuruyor. Filipi bu. Filipi üzgün bir şey. Filipi üzgün bir şekilde veya üzgünlük ve mutluluk şekilde ruhuyla şarkı. Ruhu işte işte bu. Filipi versus Pico diyelim. Pico'muz nerede? Pico. Pico. Pico ne? Şarkımız neydi adı ya şu? Pico'daki. Pico. Lemon. Big mi? Hostess. Bilmiyorum. Bulamadım arkadaşlar, o yüzden arkadaşlar. Diyerek arkadaşlar şey diyeceğim. Yani canlı şarkı olsun diye arkadaşlar. Direkt Sleepy Out diyeceğim. Sleepy'nin bir tane şarkısı. Oo, bu arada zorlukları fark ettiniz mi? Easy, Hard, Insane, Medium, Expert seviyeyi ve Dog seviyeyi. Bu en zor arkadaşlar. Dünyanın en zoru seviyesi. Ama biz tabii ki de easy diyoruz. Ki yani gerek yok, sadece playground test olduğu için yani herhangi birisini seçebiliriz. Şimdi bekleyeceğiz. Durun. Abi iki saattir durdurabiliyorum yani. Bu ne? Geldik.
Olmuyor. Bir de efekt ekleyeyim mi? Silah vurma efekti. Açık mı açık? Herkes çıkıyor. Arada açıp kapatıyorum böyle silah sesi geliyor. Bence çok uygun. Böyle bir mod yapılmalı. Muhteşem bir mod oldu. Evet, on dakika oldu. Kapatabilirim şu an. Bay bay, güle güle, kendinize iyi bakın. Unutmayın videoyu like atmayı, abone olmayı, yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Zil tuşunu açarsanız videolarımızdan daha hızlı haberdar olur. İlk beğeniyi, ilk yorumu siz yaparsınız arkadaşlar. Bay bay, güle güle, kendinize iyi bakın. Yorum yapın, yorum, azıcık yorum.